1938 doğumluyum. Kahta Saklımbağ doğumluyum. 1960'ta askerliğimi yaptım. Askerden geldikten sonra Zeki Adıyaman, emekli öğretmen Zeki Adıyaman'la zaman zaman camilerde, sohbetlerde karşılaştığımız zaman hal hatırımı sorar, beni sever ve ben de ona saygı gösterirdim. Zaman dilimin bir tanesine dedik ya Şahin, biz bir İmam Hatip Okulu derneği kursak olur mu dedi. Dedim ki hocam kurarsak açarlar mı? Dedi ki evet açarlar çünkü Urfa yaptı, açtılar. Çünkü Maraş yaptı, açtılar. Onun için biz de binasını yaparsak açarlar dediler. Ondan sonra peki dedim. Bir gün baktım ki Sayın Hocam'la Mustafa Kaplan ve o zaman müftüsü Nurettin Bey'le dükkana, matbaaya geldiler. Dediler ki biz derneği kurmaya karar verdik. Ve sizi de aramıza aldık dediler. Dedim ki yok ben aranıza girmem. Neden dediler? Dediler. Dedim ki ya hep ihtiyar ihtiyar adamlarsınız, aranıza girin, ben de mi ihtiyar olayım dedim. Dedi ki oğlum oğlum sen de ihtiyar olursun dedi. Çünkü bunun üçüncü yolu yoktur. Ya öleceksin ya ihtiyar olacaksın. Neyse böylece dernek için isimler yazdık. Hakikaten yazdığımız isimlerden hiç kimse itiraz etmedi. Ve böylece Adıyaman İmam Hatip Okulu'nu kurmuş olduk. Dediler ki demiri Karabük'ten alırsak, çünkü o zaman Karabursa'ydı piyasa, demiri Karabük'ten alırsak ucuz olur. Ben dedim ki o zaman Karabük'te alabilmemiz için, çünkü araştırdık. Dediler ki ruhsatı olmasa Karabük'ten alamazsınız. Ruhsatı olunca alabilirsiniz. Dursun abiyle Müftü Hoca devreye girdiler Zeki Adıyaman'la beraber. Ruhsatı aldılar. Ben ruhsatı cebime koydum. Karabük'e gittim. Karabük'te demiri o zaman kangal çıkardı şöyle yuvarlak. Orayı aldık, tekrar bir fark vererek düz demirle değiştirdik ve kamyona yükleyerek Adıyaman'a getirdik. Bu sefer sıra çimentoya geldi. Denildi ki çimentoyu Dursun abi dedi ki Ali çimentoyu nereden alacaksın dedi. Dedim valla nereden aldırırsan emir senin dedim. Dedi ki ya ben Müftü Hoca'yı mı göndereyim ben mi gideyim dedi. Buna da sen gideceksin. Peki dedim. Ve gittim onu da Sivas'tan aldım. Çünkü Sivas çimentosu tercih ediliyordu. Rengi yeşildi. Ve aşağı yukarı bir ay onunla uğraştım. Niye uğraştım? Çünkü orada kamyon, Adıyaman'a kamyon bulamadık.
Ve trene yükleyerek getirdik vagonlarla Gölbaşı'na. Orada Dursun abinin yakın bir ahbabı vardı, Hacı Ali Bey, oradaki şeye bakıyordu, istasyona. O adam kamyonlarla bize Adıyaman'a gönderdi ve böylece Adıyaman İmam Hatip Okulu'na başlamış olduk. Bu sefer gün geldi, binamızı kısmen de olsa bitirmiş olduk. Açılması gerekiyordu. Açılması için Zeki Adıyaman hocamızı Ankara'ya gönderdik. Gitti ve Ankara'da demişler ki, dernek adına olan bir yerin biz okul olarak açmamız mümkün değil. Öyleyse ne yapmamız lazım? İmam Hatip Milli Eğitim Bakanlığı'nda başlayacaksınız ki biz de o okulu açalım. Biz toplandık yönetim kurulu olarak Mehmet Özdüzen'in imzasıyla şeye başladık. Bakanlığa, fakat şartlı verdik. Dedik ki İmam Hatip Okulu açmak kaydı şartıyla verdik. Ve böylece Zeki hocamız tekrar dosyayı aldı, bakana gitti. Bakan da demiş ki biz açarız da yani şartlı açarız. Nasıl açarızsınız? 3 sınıflık öğrenci kaydettirirseniz açarız. Öğrencisi olmayan okulu açmanın bir manası yoktur. Biz de kendi evlatlarımızı, kendi yakınlarımızı yazdırarak 70 kişiyi yazdırabildik. Fakat 120'yi bulamadık. Biz para dilenmeyi bıraktık, öğrenci dilenmeye uğraştık. Ve o zaman Hacı Demirel diye bir arkadaşımız Kahta'da Halk Eğitim Başkanı'ydı. O oradaki öğrencileri sizi İmam Hatip okula götüreceğim dedi ve getirdi. O Kahta'da aşağı yukarı 70 kişinin büyük bölümünü Hacı abi getirdi, kaydını yaptırdı. Onun için Adıyaman İmam Hatip Okulu'nun ilk mezunları çoğu Kahtalı'dır. İlk mezunların çoğu Kahtalı'dır. Bundan sonra biz şeye gidildi, okul aile birliği olarak göreve devam ettik. Ve gün geçtikçe sayı arttı, kıymeti arttı, değeri arttı. Bir gün geldi ki benim bir ceza şeyim vardı, taziyem vardı, İstanbul'daydım, taziye gelmiştim. Öğretmenler şeye gelmişlerdi, başsağlığına gelmişlerdi. Baktım ki maşallah öğretmenlerin sayısı 120'nin çok üstünde. Yani zamanla temin edemediğimiz öğrencilerden çok fazla öğretmenimiz olmuş. O zaman şeye sordum, Mehmet Karakuş'a, ya hocam siz öğrenci durumunuz ne dedim. Dedi ki Ali abi şu anda 1800.
Ya bu kadar öğrenciyi nerede buldunuz diye sordum. Dedi ki biz imtihan ederek aralarında iyilerini alıyoruz, kalanlarını almıyoruz. Bunlar bizim aldıklarımızı alsaydık daha çok alınırdı. Mevla'ya şükürler olsun. Bugün bu duruma geldi. Şimdi zannediyorum Adıyaman'da 17 tane İmam Hatip okulu olduğunu duyuyorum. Buna çok seviniyorum. Buna çok seviniyorum. Allah sayılarını artırsın. Allah hizmetlerini başarılı etsin.